Merhaba arkadaşlar, Birader Oyuncular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben Berhan.
Bugün sizlerle yılların oyunu Hamster Ball oynayacağız ama cezalı bir video olacak.
Evet, yine değişik bir ceza ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer şöyle umarım geliyordur, gözüküyordur. Ketçap. Ketçapımız var ve iki tane de sakızımız var. Nasıl bir ceza olacak bu? Arkadaşlar yeniden şöyle planladık ama ilk başta, ama tadı çok fazla kötü olursa şöyle planladık. Mesela ben yenildim ilk turda. Ben ikinci tur boyunca bu sakızı ağzımda tutacağım ketçap bir şekilde. Ama onu dayanamazsa eğer biraz çiğnedikten sonra bırakacağız. Tekrar oyuna devam edeceğiz. Olmazsa böyle yapacağız.
Evet, şimdi şuradan Let's Play diyeceğiz.
Oradan Party Games diyorduk.
Party Games.
Ha, evet. Şimdi Ahmet fareyle oynayacak. Ben de klavyeden oynayacağım. Öncelikle bir yarış mı bu?
Şunlarla oynayacağız. Yok.
Bunlar yarış ya. Bu arena yapalım diyorum ben ilk önce. Bir geri dönelim. Şuradan var. Evet.
Evet, burada araba.
Bir arena, bir yarış yapacağız. 3 tur olacak toplamda. Sonuncusunda da bir arena daha yaparız. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. İlk önce klasik bir arenayla başlıyoruz.
Evet, birbirimizi düşürmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bir dakika, şimdi topları çözelim. Hangi top benim, hangi top sensin? Şu an sen mi hareket ediyorsun?
Ben şu an hareket ediyorum da. Tabii değişik.
Benimki hareket etmiyor. Şunlarla mı? Ha tamam.
Evet, onlarla.
Okları karıştırmışım. Tamam. Evet, şu an başladı arkadaşlar. Ama 1-0 oldu. Yanlış oldu. Bir daha başlatalım. Bir daha çık oyuna. Evet, bir daha gir. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Umarım kazanırım.
Evet, bakalım.
Go.
Ben griyim. De benim fare tam iyi olmuyor.
Hadi. Hadi oğlum. Aşağı düş. Oyunu bilmeyenler için, belki bilmeyenler vardır aranızda. Böyle hamsterlar var. Bu hamsterlar bu kapalı olduğu ne bunlar, daire kutu ne işte o kaldıkları şeyde birbirlerini düşürüyorlar, oyun oynuyorlar yani. Saniye var. Kim en çok düşürürse o kazanacak. Şu an Ahmet 1-0 önde. Hadi. Hadi. Aa, 2-0 oldu. Çok değişik bir aksiyonu var oyunun. Nedense oynanışı insanı sarıyor bir anda. Eski bir oyun tabi.
Eski 990'dan oynuyor.
Yılların oyunu. Bilmiyorum tam zamanda ama eski bir oyun yani. Bayağı eski. Herhalde bu çıktığında Windows XP'den önceki sürüm vardı herhalde, öyle hatırlıyorum.
Hop, 3-0.
Aa, 3-0 oldu. Ben bayağı yeniliyorum şu an. İlk sakızı ben çiğneyeceğim galiba.
Hadi. Ben bu oyunda iyiydim ya. Ne oldu bana? Biz ara sıra canımız sıkılınca oynarız.
4-0.
Abi ben sunuculuk yapıyorum tabii, sen hiç konuşmuyorsun, yeniyorsun. Hop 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 hop.
Dur bakalım.
Evet, 4-1 arkadaşlar, çok güzel.
Ve 1 oldu.
Döndüreceğiz maçı. Şuradan da gireyim. Abi abi yapma. Lan düşürme beni. Lan düşürme.
5 olursa çok iyi.
Hayır hayır. 4-2 olmasını istiyorum.
Fake atmam lazım ve fake attım.
Fake'e geldik.
5-1 oldu.
Abi dur, ben çok yardırıyorum ya. Aa.
6-1. Artık ben kazandım herhalde.
Buradan kontrol zormuş ya. Kontrol bayağı zor.
Bazen daha zor aslında. Evet, şu an çok zor oldu.
Ben biraz daha 10 saniye kaldı şu an.
Yendim.
Büyük ihtimal Ahmet kazandı.
Şöyle 7-1 de yapmak istiyorum. 7-2 oldu.
6-2 oldu.
6-2 mi?
Gitsene kardeş. Sen hayırdır birader? Hayırdır?
Şöyle zaman geçir.
Abi zaman geçiriyorsun ya.
Aslında zaman geçirmesem ne olacak?
A milli takım gibi. Evet, Ahmet kazandı ilk turu.
6-2.
O zaman ben çiğneyeceğim sakızı. <clears throat>
Hadi bakalım.
Ketçaplı sakız. Umarım ölmeyiz. Fal da varmış, bunu okuyayım. Şansını kaçırdı sanmış, üzüntüden solmuş, sararmış. Seni yalnız görünce yine hayata bağlanmış falan filan. Ne yapayım bunu? Bir videoyu gösterelim ya. Sen kamerayı al.
Tamam istersen.
Yok şöyle sen kamerayı al. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Evet beyler, ketçapı şöyle.
İyice bulandı.
Tamam ya, yeter herhalde bu kadar. Bulandır tabii ya. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar. Umarım çok kötü değildir. Bence o kadar kötü değildir ya. Lan. İğrenç.
Evet.
İğrenç bir şey. Tamam, zaten ilk verdiği tat geliyor, ondan sonra
Benim sakızım nerede?
çok kötü.
Ben bunu tertemiz çiğneyeceğim.
Zaten tadı gidiyor. Ketçap tadı zamanla kayboluyor. Bir bez ver ya, elimi bir temizleyeyim. Ketçap tadı zamanla kaybolduğu için tur boyunca tutmayacağız. Arkadaşlar. Şunu bezle elimiz.
Bana süt.
Sen desin.
Zaten tadı bozuluyor. Neyse hemen şöyle geçelim biz.
Hadi bakalım.
Yarışa geçeceğiz. Hala adım.
Yarış mı yapacağız?
Evet, bir turda yarış yapacağız. Şuradan seçeyim ben.
Seç mesela.
Hangi yarışı seçeyim? Bu sefer de şu yarışı seçelim.
Tamam seç.
Hadi bakalım.
<clears throat> Beginner. Ben neye gireyim?
Ketçapı da şuraya koyayım.
Hangi tarafta benim?
Ben maviyim, sen yine aynı.
Ben sol bu taraftayım.
Sol taraftaki sensin.
Sigara sağ.
Evet arkadaşlar, yarış başladı.
Hop düştüm lan.
Şu an ben öndeyim. Bu sefer o çiğnesin istiyorum.
Hop.
Çünkü bir daha çiğnersem sanırım kusacağım.
Ben yarışta <clears throat> o kadar iyi değilim ya.
Ah, düştüm ya.
Benimkisi yavaş gidiyor.
Yo, normal. Yani hız normal. Ha, hayır. Lan hayır.
Ben fareyle fazla...
Hayır, düşmek istemiyorum.
Aa düştüm be.
Tamam. Evet.
Ben fareyle fazla hız yapamıyorum.
Bir yarış daha yapalım. 1-0 şu an. Tamam, yarışlarda 1-0. Bir yarış daha yapacağım. Ona da yenilirsen. Çünkü yarışlar kısa oluyormuş. Şunu seçelim. Bir yarış daha yapıyoruz.
Ben fareyle fazla hız yapamıyorum. Yani çok hızlı çekmem gerekiyor.
Yalnız ketçap sakız iğrençmiş. Abi böyle çok çok kötü bir tadı var ya. Iy, midem aklıma geldikçe bulanıyor.
Oğlum ben <laughs> senin ekranda oynuyorum ya. Hop çık lan. Hop, ben girecektim.
Evet, ben girdim.
Giremedim daha.
Ama biraz zor çıktım ben. Yavaş girdim galiba. Şuradan da girelim.
Gir abi.
Hayır.
Hop düştüm.
Ben de düştüm.
Ulan sen.
Ben güzel bir yerden başlattım ama.
Aa seni iyi yerde doğdurdu ya. Böyle haksızlık var ya oyunda.
Hadi hadi. Evet, bu sefer Ahmet çiğneyecek gibi. Eğer ben bu yarışta kazanırsam beni aşağı itiverdi Ahmet. İndik aşağı şu an. Hop hop hop. Aman aman. Aman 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 aman, çok düştük be.
Allah burada şey varmış lan.
Aa, aa, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne?
Aa burada şey var. Nereden gideceğiz?
Evet arkadaşlar, bu yarışta ben kazandım.
Abi bu nasıl ya?
Bu yarışta ben kazandım. Ahmet çiğniyor. Al Ahmet.
Abi benim fareyle fazla hız olmuyor. Çok böyle buradan mesela buraya kadar getirmem falan lazım.
Evet, Ahmet yine başladı şeyler. Yarışlarda 2-0 alarak ben kazandım. Ahmet tadı çok kötü ya. Evet arkadaşlar, şu an Ahmet. Tamam sen yap, sen yap, ben görüyorum. Tamam, yeterli. Ketçapı şeye buladı.
Çiğneyim mi?
Evet, çiğnemeye başlayabiliriz. İki kere çiğnesen yeterli. Tadı çünkü çok kötü. Gerçekten kötü tadı. İğrenç bir tadı var.
Normal mi?
Aa, çok kötü.
Tamam, çiğne biraz daha. Ben çiğnedim çünkü. Tamam ya, çiğneyemiyorsan. <laughs>
Aa, çok kötü ya.
Gerçekten kötü yani. İsterseniz deneyin ama akıl kârı şey değil. Tamam, bırak bırak. Bak seninkisi aslında daha az ketçaplı. Neyse.
Nereye? Aynı işte.
Ne, daha çok gibi duruyor. Neyse hadi tamam. Elini falan da sil.
Bu nasıl ceza ya?
Evet, şimdi son tur arkadaşlar. Bir tur daha yapacağız.
Oh, çok kötü ya.
Bunda kazanan kazanmış oluyor.
<coughs>
Tamam. Yine bir arena yapacağız. Bu sefer bilmediğimiz bir arena. Şöyle rastgele ben. Sen dur de ben duracağım. Şöyle.
Dur.
Tamam. Bu arenada oynuyoruz. Hadi bakalım. Hayır. Bu arenada değişikmiş. Hayır. Ya yemek istemiyorum ya.
Ben yiyeceğim ya.
Arenalarda pek iyi değilim ben. Yarışlarda daha iyiymişim. Aslında tam tersiydi ya. Video dışında bir arenada ben iyiydim. Ahmet yarışlarda iyiydi. Değil mi? Öyle değil miydi? Gerçekten öyleydi. Videoda her şey ters gitti. Hop. 2-0 Ahmet yeniyor. Hayır. Hayır. Hayır hamsterım. Dal oğlum. Atıl kurt.
Abi.
Atıl kurt.
Aa.
Oo. Ya şu dön. Ya bırak beni. Lan.
Aa, sen düştün.
Ya üf. Nasıl oluyor ya? Sen de düştün.
Aa, sen düştün.
Heh, 3-1.
Ah be, 3.
Hadi döndürebiliriz. Daha 39 saniyemiz var.
Oyalayacağım.
Oyalayamazsın. Oyalayamazsın. Vuracağım. Vuracağım abi. Son 35 saniye. Hadi. Hadi.
Aa, yapma be.
Oo. Çok güzel be. Çok güzel be.
Aa.
Çok güzel. Hadi bir tane daha. Ay ben düşüyorum. Ben düş.
Düş. Aa, sen.
Abi nasıl ben ya?
4 2 4 2.
Yine mi ben ya? Hep yalan dolan ya. Hep şike ya. Hayır. Hayır, düşmek istemiyorum.
Düş lan düş. Hop.
Sen düş. Sen düş. Sen düş.
Şu an kafama göre oynadım 5-2.
Lan ne güzel döndürecektik ya. 3-2'ye kadar gel.
Aa. Hop.
Aa, hayır.
Hop.
Hayır. Düş. Düş artık. Düş. Düş artık. Düş.
Abi ne biçim döndürüyor.
Düşsene ya.
Ya lan.
Düşsene. Düş. Düş. 14 saniye kaldı bu saatten düşse de fark etmez. Hecelere konuşuyorum şu an oyunun heyecanında. Abi 10 saniye kaldı ya.
Vur abi, 6-2 yap, 6-2 6-2. Oha. Ne oluyor?
Şey gibi dönüyoruz.
<laughs>
Of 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 of. Düş. Lan düş.
Aa.
Lan düşsene. Lan nasıl bir hamstersın lan sen. 3 saniye kaldı ya, böyle bir şey yok. Bende ya ketçap.
Aa.
Tamam, buradan döndüremeyiz sen.
6-2.
Çok fazla fark oldu.
6-2.
Son turda Ahmet kazandı. Güzel ketçap bulamaya gerek yok zaten ketçaplı şu an. Yani.
Az daha yapma.
Bence gerek yok ya, bayağı ketçaplı şu an. Asıl tadı şu an gelir. Yani şöyle elimle süreyim mi?
Tamam, yapmayabilirsin.
Kamerayı almaya gerek yok şöyle. Abi çok oldu ya.
Yapmayabilirsin dedim yani.
Ya abi tam sürerken yapmayı da bilirsin diyorsun ya. Şöyle biraz daha alalım. Çok oldu çünkü. Tamam. Yeterli bence. İki kere çiğneyeceğim. Çok kötü ya. Hala ağzımda tadı var.
Benim de.
Hop.
Geçenlerde bir arkadaş anlatmıştı.
İyi, iğrenç, su getir, su getir. Kusacağım. Kusacağım. Çabuk çabuk. Su getir, ketçapla iyi giden bir şey getir, bir şey getir ya.
Patates.
Kusuyordum. Yemin ediyorum kusuyordum ya. Tamam yeter ya.
Ben kendim içiyorum.
Tamam o bardağı bana ver, ben biraz daha içeceğim, hala gitmedi.
Ben de cezalı video çekmeyeceksin.
Evet arkadaşlar, bir cezalı videonun daha sonuna geldik.
Ne zaman yine?
Kazanan Ahmet oldu. Eğer izlemediyseniz bir cezalı videoya önerilen kısmına ulaşabilirsiniz. Şu an çıkmıştır.
Hangi tarafta? Bu tarafta mı? Bu tarafta.
Sen bitir. Sen bu tarafta olması lazım. Dur bir dakika. Hemen o tarafta. Ya önerilen kısmında çıkmıştır ya. Uzatmayalım.
Bir yerden çıkmıştır.
Bir yerde bir şeyler çıkar.
Büyük ihtimal bu tarafta.
Tamam, uzatmayalım bence.
Ve bir ceza videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.